Sağlıklı günler sevgili izleyenler. Akit TV ekranlarında Sağlık Vakti programından hepinize merhabalar. Değerli izleyenlerimiz, bugün İstanbul Güneşli'den sizlere sesleniyoruz. Güneşli Proktoloji Merkezi'ndeyiz ve program misafirimiz Operatör Doktor Ramazan Tarık Ünsal hocamızla birlikteyiz. Bugün programımızın birinci bölümünde özellikle makat bölgesi hastalıkları açısından da yine programımızı icra ediyor olacağız. Anal darlık rahatsızlığından bahsedeceğiz ve çözüm yollarını değerli hocamıza soracağız. Hocam, anal stenoz olarak özellikle siz özellikle sağlık hususuyla uzman insanların arasındaki tabiri anal stenoz diyorsunuz ama halk arasında anal darlık olarak da bilinen bu rahatsızlık nasıl bir rahatsızlıktır? Önce tanımlamasıyla başlamış olalım sohbetimize.
Değişik sebeplere bağlı olarak makatın daralması, aslında adı üstünde darlık dediğimiz normal esnekliğini kaybetmesinden kaynaklı oluşan bir hastalık. Doğuştan da olabiliyor. Makat tamamen kapalı olarak doğabiliyor çocuk. Veya işte primer ve sekonder dediğimiz kendiliğinden oluşabiliyor. Veya travmaya bağlı, ameliyata bağlı, bir kansere bağlı, radyoterapiye bağlı, iltihabi hastalıklara bağlı da oluşabiliyor. Kendiliğinden doğuştan olanlar için makat deliği olmuyor. İki değişik makat kaslarının olması ve olmamasıyla beraber olan bir darlık var. Makat kasları varsa daha basit bir tedaviyle hallediyorsunuz. Makat kasları yoksa daha komplike bir tedaviyle çözülebiliyor. Kendiliğinden olan makat darlığı yaşlılarda oluşabilir ve Alzheimer'lı hastalarda olabilir. Bunun sebebi olarak da işte şekilli büyük abdest yapamamak, devamlı sulu büyük abdest yapmaktan kaynaklı oradaki büyük abdest kasları siliniyor ve gittikçe kasılıp daralmaya sebebiyet veriyor. Sekonder dediğimiz bir sebebi bağlı oluşarak ameliyat olabilir, işte bir travmaya bağlı olabilir, yabancı cisimle temasla ilgili olabilir veya devamlı musil ilacı kullanan hastalarda olabilir, radyoterapiye bağlı olabilir. Değişik sebeplerle bu makattaki darlığın bir striktür dediğimiz kötü doku oluşumuyla beraber daralması ve gittikçe sıkılaşması, insanların tuvaletine çıkamaması, büyük abdestini yapamamasıyla karakterize bir hastalık.
Burada hocam tekrar özellikle doğuştan kısmında baktığımızda hele hele de anne babalara buradan bazı tavsiyelerde bulunmuş olalım. Böyle bir rahatsızlığın olup olmadığını öncelikle çocuğumuzda, yavrumuzda nasıl anlayabiliriz? Ne gibi belirtileri verir?
Bu hususta nasıl uyanık olsunlar?
Şimdi hastanede doğum yapmışsa mutlaka doğum sonrası gelen çocuk hekimi mutlaka muayenede görüyor ve tanıyı koyabiliyorlar.
Hı hı.
Eğer evde doğum yapmışsa çocuğun ikinci, üçüncü günden sonra tuvalete çıkamaması, gaz çıkartamaması nedeniyle karnında şişlik başlıyor, ağlamaları başlıyor ve susturulamayan ağrılar var, ağlamaları var. O şişkinlikle beraber makatın kapalı olduğu fark ediliyor.
Hı hı.
Ona işte değişik müdahalelerle ya torba takabiliyorsunuz veya makatın o bölümünü açıp normal yolu sağlayabiliyorsunuz. Bu makatın kapalı olması iki farklı boyutta, dediğim gibi bir makat kaslarının yokluğuyla beraber olabilir veya makat kasları vardır. Sadece o anal açıklık kapalıdır ince bir bantla.
Yeterli değildir. Hı hı.
Onu açtığınız anda ve o yolu sağladığınız anda çok basit bir tedaviyle çözebiliyorsunuz.
Hı hı.
Makat kasları yoksa yeni bir makat kası yapmak, sfinkter yapmak, yeni bir pelvik taban oluşturmak biraz daha meşakkatli, seri ameliyatları gerektiren bir şey. Ama annelerin babaların yapacağı normal doğumlarını hastanede yapmak, eğer evde yapmışsa da mutlaka çocuğu çevirip makatta bir problem var mı yok mu onu görmek.
Var mı yok mu?
Evet.
Bunu kontrol etmek. Sonradan gelişen bu rahatsızlığa değinecek olursak, işte buna çeşitli müdahalelerin sebebiyet verebileceğini düşündük. Burada nasıl bir belirti veriyor? Burada da hangi durumlarda geliyorlar hastalarınız size? Nasıl şikayetlerle geliyorlar?
Hastaların %70-80'i hemoroid ameliyatı sonrası oluşan bir darlık sebebiyle gelirler. Daha öncesinde mutlaka bir ameliyatı oluyor %70-80'in.
Hı hı.
Özellikle de hemoroid ameliyatları oluyor.
Evet.
Bir travmaya bağlı bir trafik kazası olabilir. Bir tane hastamız mesela tuvalette ayağa kayıp düşmüştü ve tuvalet fırçasıyla teması olmuştu. Ondan kaynaklı bir travmatize olmuştu. Devamlı musil ilacı kullandığı için, özellikle biraz önce söyledim yaşlılarda diye, yumuşak çıkma, su gibi çıkmadan kaynaklı makat kasları işlevsiz olduğu için yavaş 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 siliniyor ve daralmalar başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Normalde aslında büyük abdest yapabilmek oradaki esnekliği de sağlayan, açan bir şey olduğu için esnekliği de sağlayan bir şey. Radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi o bölge kanserlerinde uygulandığında kötü doku oluşumuna sebebiyet veriyor ve sertleştiriyor. Oradaki makatın esnekliği kayboluyor.
Kayboluyor. Hı hı.
Buna sebep olan neyse, o esnekliğe sebep olan şey neyse sebep de aslında o.
O. Hı hı.
Bunun çaresi de o esnekliği tekrar sağlamak.
Evet. Burada hocam özellikle genel cerrahi dediğimiz zaman gerçekten çok büyük bir alanı kapsıyor. Özellikle hastalığımızın hususunda ihtisas yapmış. Çünkü ne oluyor, siz bu konuyla alakalı çok fazla vaka görmüş oluyorsunuz.
Evet.
Bu konuyla alakalı çok fazla ameliyatına girmiş oluyorsunuz.
Dolayısıyla ister istemez her bir vaka çok ciddi bir birikimi de beraberinde getiriyor. O yüzden yani eğer bu bölge makat bölgesi hastalıklarıyla alakalı bir rahatsızlık varsa bir proktolog üzerinden, işte diğer bölgeler için de herkese.
Yani her zaman her zaman bulamıyorlar. Doğrudur ama bir komplikasyon çıktığında hiç olmazsa bir hemoroid ameliyatı oldular, bir fissür ameliyatı oldular, bir fistül ameliyatı oldular. Hiç olmazsa bir proktoloğa ondan sonra gitmeliler.
Hı hı.
Şimdi illaki her hemoroid olan proktolog bulsun, bulamıyor. Yok öyle çok fazla sayıda değil çünkü proktolojiyle uğraşan, özel uğraşan doktor sayısı.
Hı hı.
O da yanlış olur tabii. Yani sonuçta genel cerrahi içerisinde bir hastalık skalası onlarda. Ama komplikasyon çıktığında hiç olmazsa mükerrer uğraşmalardan ziyade bu işle özel uğraşan bir proktolog bulmalarında fayda var.
Uğraşan. Hı hı. Burada hocam bu ameliyatı gerçekleştirdikten sonraki yaşantısında ilgili hastanın nelere dikkat etmesi lazım? Özel olarak dikkat etmesi gerekli olan bir husus var mı? Tekrarlama ki %70-80 tek ameliyatta çözüme ulaşıyor deniyor. Olur da o %20'lik kısımda kalırsa ne gibi durumlarla karşı karşıya kalıyor?
Kabızlık o bölgeyle ilgili en önemli problem bizim açımızdan. Aslında makat darlığına sebep olan şey de o. Ameliyat sonrası yeteri kadar kıvamlı büyük abdest yapamadığı için belki genişleme, tamam kötü bir cerrahi etkendir ama hastaların korkarak büyük abdeste çıkmama da bir sebep. Bir kere makat bölgesinden ameliyat olmuş olan bir hasta normal ameliyat sonrası o fonksiyonun normal kazansın diye yapılan bir ameliyattır. Normal olarak yapsın diye büyük abdestini yapılmış ameliyatlardır. Mutlaka büyük abdestini normal yapabiliyor olması gerekir.
Hı hı.
Ve normal yapmalıdır özellikle. Bundan çekinerek gitmemesi oradaki büzüşmeden kaynaklı dokunun kötü iyileşmesine sebebiyet veriyor. O yüzden makatla ilgili fissür ameliyatı mı oldunuz, hemoroid ameliyatı oldunuz, fistül ameliyatı mı oldunuz, stenoz ameliyatı mı oldunuz? Mutlaka normal büyük abdestinize çıkmalısınız. Korkmamalısınız. Bu birinci kuraldır. Bunu yaptığınız zaman orada büyük abdestin kendinden kaynaklı bir genişletme etkisiyle daralmaların önüne geçmiş oluyoruz. Zaten normal fonksiyonumuzu icra ederken de tedaviye bir yol açmış oluyoruz.
Yol açmak.
Tedaviye bir ön vermiş oluyoruz. İkinci, üçüncü ameliyatın önüne geçen veya gerektiren şeyleri söyleyeyim. Bazen yüzük tarzı çok dar makatlar oluşuyor. Bizim sağladığımız maksimum tek seferdeki şeyde çevresel olarak düşünürseniz 2-2,5 santimlik bir esneklik sağlayabiliyoruz tek seferde.
Bu bazen yeterli gelmeyebiliyor. O darlıklar, striktür dediğimiz o kötü doku büyük abdesti yaparken devamlı bir takılma hissi ve ağrıya sebebiyet veriyor. Ondan kaynaklı ikinci, üçüncü ameliyatlar gerekebiliyor. Ama dediğim gibi büyük bir hasta, özellikle lokal darlıklar oluşmuşsa, bazen bant ligasyon dediğimiz bir yöntemde oluşabiliyor veya tüm kadranlarda değil de iki veya bir kadranda bir darlık oluşturuyor. Oradaki yarısı esnek, yarısı kötü dokuyla oluşmuş olan bir hemoroid ameliyatı olmuş olabiliyor veya travmaya, başka sebepten dolayı travmaya ise travmatik olan alanda bir darlık oluşuyor. O alanı da tek bir fleple esnekliğini sağlayarak halledebiliyorsunuz.
Sağ olun.
İlk etapta ameliyat olduktan sonra dediğim gibi 5-6 gün zaten bizim kontrolümüzde oluyor.
Hı hı.
Hastaya büyük abdestini engelliyoruz. Büyük abdest yapmasını engelliyoruz. Bundan kaynaklı da hastaların sadece ve sadece büyük abdestlerini normal yapabilmelerini sağlamak yeterli geliyor bizim açımızdan.
Geliyor. Hocam bir ara vermemiz gerekiyor. Oradan sonra sohbetimize yine devam edeceğiz. Sevgili izleyenlerimiz, Akit TV ekranlarında Sağlık Vakti programında bugün İstanbul Güneşli Proktoloji Merkezi'nden sizlere sesleniyoruz. Operatör Doktor Ramazan Tarık Ünsal hocamızla birlikteyiz. Anal stenoz, anal darlık rahatsızlığını programımızın birinci bölümünde sizlerle paylaşmış olduk. Sohbetimiz devam edecek. Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız inşallah.